Hale geldi. Tripolis'in diğer yerlerden farkı çok dar, keklik, kuş, güvercin gibi birçok betimlemeler var. Burası bir lokanta olarak kullanılmış.
Bizim arkadaşlar kapalı pazar yeri değil mi?
Evet. Bir ilk. Böyle bir plan başka yerde yok. Biz bunu hava fotoğrafıyla yaklaşık 10.000 fotoğraf üstünden yıkıntılar içerisinde. Bu sütunlar, şurada gördüğünüz sütunlar, duvarları. Şimdi ayağa kaldırdık. Duvarlarını hafif restore. Aynı zamanda bu taş şimdi kültürel miras listesine de girecek. Jeoloji bölümüyle ortak bir çalışmamız var. Evet, özel bir taş. Burada sürekli zaten bunu kullanıyoruz. Ortasında bir havuz var bunun. Bütün bloklar, 3 katlı bina ortasına yıkılmış havuzun. İlk önce kazısı tamamlandı. Şimdi gör, bu birinci kat. Bunun üstüne iki kat daha gelecek. Yani karşı cepheden şelale gibi. Şimdi bu alandaki taşlar. Hem sarnıç olarak kullanmışlar, farklı farklı dönemlerin izleri aslında bunlar. Sen tut şunu bana.
Peki efendim. Efendim, açımızı biraz bırak. Evet.
Tabii Denizli'miz tarihi yapılarıyla, geçmişteki arkeolojik yapılarıyla, tarihi derinliğiyle gerçekten göz kamaştıran bir şehir. Denizli'mizde antik kentler anlamda muhteşem zenginliğe sahip. Yani bunlardan bir tanesi Buldan Yenicekent'te olan Tripolis. Bu Tripolis kazıları da şu anda hızlı bir şekilde devam ediyor. Buranın özelliği yapıların bozulmamış olması. Sadece heyelan altında kalıp yapılar günümüze hiç bozulmadan mevcut haliyle en üst seviyede günümüze gelmiş durumda. Onun için burası bizim için çok çok kıymetli. İnşallah burası da turizme açılma noktasında gayret ediyoruz. Tanıtım noktasında gayret ediyoruz. Tüm insanlarımızın, yurt dışından gelen misafirlerimizin, turistlerin buraya gelmesini arzu ediyoruz. Tabii ki burada daha yapılacak çok iş var. Daha yolun başındayız. Deniz olarak inşallah bu tarihi değerlerimizi, geçmişimizi ve antik şehirlerimizi ayağa kaldırma noktasında gayret edeceğiz. Tabii en son Kültür Turizm Bakanımızın ziyaretiyle Tripolis'i tekrar gündeme getirildi ve sağ olsun Sayın Bakanımız Tripolis kazılarına, çalışmalarına, projelerine 50 milyonluk bir bütçe aktardı. Yani ben kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Tabii ki bu başlangıç, bunun arkası da inşallah çalıştıkça, ortaya güzel şeyler çıktıkça bu bütçede ilaveler, artışlar söz konusu olacak. Ben Sayın Bakanımıza buradan çok çok teşekkür ediyoruz. Biz de arzu etmiştik zaten Tripolis'e böyle bir bütçenin aktarılması noktasında. Sağ olsun kırmadılar. Tabii Burada ilk etapta yapılacak iş, çok değerli kazı başkanımızın da belirttiği gibi burada bir meclis binası var. Bu meclis binasının inşallah bir yıl içinde hizmete almak veya kullanıma, ziyarete açmak noktasında çalışma planlıyorlar. Ben kendilerine başarılar diliyorum. İnşallah bu meclis binası tamamlandığında biz de Büyükşehir Belediyesi olarak meclisimizi buraya getirip bir böyle bir geçmişte bir bağımızı, o meclis salonunu görmek ve kullanmak istiyoruz. Onun çalışmalarını başlattığından dolayı çok değerli hocamıza teşekkür ediyoruz, kazı başkanımıza. İnşallah burası Buldan'ımızın turizm anlamda, zaten Buldan ilçemiz turizm anlamında tekstiliyle, birçok yaylalarıyla, güzellikleriyle turizm anlamında çok çok üst seviyeye çıkmış durumda. Böyle bir arkeoloji anlamında, antik kent anlamında bir Tripolis olması da bu değeri katlıyor. İnşallah Buldan'ımız ve Denizli'miz daha ileriye, daha güzele gitsin istiyoruz. Bu kazılara önem veriyoruz ve biliyorsunuz biz Laodikya kazılarını Denizli Belediyesi olarak, sonra Büyükşehir olarak en üst seviyede katkı sağlamıştık. Belki Türkiye'de ilki gerçekleştirmiştik. Belediye ile protokol yapma noktasında bakanlığın kazı anlamında antik şehirlerle ilgili çok şükür o günden bugüne Laodikya bugün çok çok güzel noktaya geldi. Sayın Bakanımız hem Laodikya'ya hem de Hierapolis'e çok büyük bütçeler aktardı. Tripolis'te biraz önce bahsettiğim gibi 50 milyonluk başlangıç olarak bütçenin verilmesi olması bizleri ziyadesiyle mutlu etti. Hem Buldan'ımızın turizmi hem de tarihi değerlerimize sahip çıkma noktasında ve bu turizm anlamında buralarda hizmet alma noktasında bize güç verdi. Ben kendilerine tekrar teşekkür ediyorum. Başta kazı başkanımıza ve burada çalışan arkadaşlarımıza kolaylıklar diliyorum.
Tripolis'teki çalışmalar 2012 yılında Pamukkale Üniversitesi ve Kültür Turizm Bakanlığı adına 11 yıldır devam ediyor. Buradaki çalışmalarda yaklaşık 2,5 kilometre karelik alanda hem kazı hem restorasyon faaliyetlerini beraber yürütüyoruz. Tripolis sadece Denizli için değil, Batı Anadolu'nun en önemli kentlerinden bir tanesi. Bunun en önemli sebeplerinden bir tanesi de kentin çok iyi korunmuş durumda olması. Az önce başkanımın da söylediği gibi ilk hedefimiz de meclis binası. Bu meclis binasını 2024 yılı içerisinde kazısını tamamlayacağız ve bir meclis toplantısında burada yapacağız. Başkanımızdan sözü aldık. Önü açık bir kent. Bundan sonra binlerce, yüz binlerce turistin buraya, Denizli'ye, Buldan özelinde çok büyük katkısı olacak.
Çekiyorum efendim. Teşekkürler.